Yukarıya gel.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 14. bölümde karşınızdayım. 13. bölümü kapattım. Daha yeni lağıma düştüm ve öldüm. Yani Mary teyzemin sıçtığı bok yüzünden ben öldüm.
Hocam çirkin tüküren dayı geldi.
Sarımsağı yemiş, ohluyor abi belli.
Hocam soğan da kırmış yanına bence bu.
Bu var ya çifte kavrulmuş yemiş ya. Patlatacağız bunu.
Bunu keseceğiz hocam ama tükürmesin, dikkat et.
Sen neredesin?
Bağırıp durma ulan.
Sen neredesin abi?
Aşağıdayım. Suyu kestim ya.
He. Ananı satayım, canım kalmadı ki ya.
Git bas git. Nerede benim Viking baltam ya?
Bana bok fırlatıyor ya.
Ne tükürüyorsun lan? Ne tükürüyorsun? Ne tükürüyorsun?
Ananı tükür, anana tükür, anana tükür.
Ah.
Öldü.
Hocam düştüm. Hocam düştüm. Kaldır kaldır.
Kaldırdım.
Ya bu dayanıklılık çok çabuk bitiyor ya.
Tokatladık mı?
Dayanıklılık çabuk bitmese.
Evet. Bu ne? Enerji içeceğiymiş.
Devam hocam devam. Kırıyorum.
Kırın hocam.
Kıramıyorum. Ha. Basılı tutacakmışız.
Aynen. Bayağı zahmetli oldu ya. <laughs>
Ne var hocam orada?
Süpürge sopası var.
Sol tarafa da yürüyor bu. Sus lan. E hocam biz görevin tersine gidiyoruz.
Dağda da var.
Daha da gidiyor bura.
Burada kapı açılıyor abi.
Aç be.
Ha, yer aynı yere çıkıyor. Abi burada bir şey var. Et varmış. Bence ilk girdiğimiz yere falan çıkacak muhtemelen.
Do that again?
Ay, o yanıyorsun abi.
Kapı nereye çıkıyor?
Açtın mı orayı?
Evet. Oğlum bu ne oldu ya böyle?
Lan görevin tersine ilerliyoruz ve gidiyor. Geri dönek gel göreve gidek ya.
<laughs> Tamam.
Bitmeyen yer yapmışlar. Ödül müdül çıkar diye düşündüm de artık.
Ay oğlum ben niye FPS drop yedim bir anda, bekle. Allah Allah. Bu arada şey abi, orada ayı var.
Ayı değil de ödül müdül vardır diye ben buralarda gezdim burada.
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Bitmeyen yol yapmışlar aga.
Devam mı etsek? Gel ya. O kadar gelmişiz devam edelim.
<laughs>
Ucundan dönmüş olmuyor.
Devam mı etsek dediğin an döndüm zaten. Sol.
Bu sağa nereye gidiyor?
Orada mı gidiyor? Orada boş sanki.
Yok boruymuş.
Yetenek puanım mevcutmuş hocam. Bir saniye.
Neyse hocam bak.
Körelmiş. Dayanıklılık. Kurşun hasarını azalttı. Düşman sürebilir.
Hocam sen bir çekilsene. Molotof var mı yanımda? Şu şerefsizi bir yakacağım ya.
Bende var, atayım mı?
Bende vardır hocam. Bekle bekle. Tüküren şerefsiz.
O ne lan?
Yanarak geliyor manyak.
Ah!
Ölmedi lan. Hocam tükürmesin.
Öldük aga ya.
Yine vur onu.
Gel lan, öl lan. Aa, silah gitti yine ya. Bu ne? Hı.
Hocam bu nasıl bir yer ben anlamadım. Görevin tersine gittikçe gidiliyor.
Acaba görev direkt buradan çıkma falan mı?
Yo. Göreve dönek mi artık? Daha da gitmeyek bence.
Tamam.
Bura bayağı karıştı gel. Gel gel.
İlla ki buraya getirecektir. Keşke o zaman büyüyü niye dövdük ha boşa. O da işin fantazisi.
Olsun hocam.
Ay başım ağrıdı ya. Oyunun sesini kıstım ama neyse. <clears throat>
Ulan. Hocam çok komik eğiliyorsunuz.
Evet evet. Aynı siz de öyleydiniz. Çok komikti.
O elindeki sopayı senin.
E solda da geç neyse. Kapı niye bana kapı?
Deminki yere benziyor burada.
Su belki öldürür abi yine.
Hocam gel yukarıya çık gel. Gel.
Salla zombileri ya.
Tuğla var burada. Tuğla atalım kafalarına.
<laughs>
Nerede lan o? Denk gelmedi hocam.
Atıyorum.
Tüp var mı? Ha tüp var hocam dur.
At.
Şimdi ağzına edeceğim. Nerede o büyük?
Büyük var, büyük var bak altta. Benim altımda.
Tüpten göremiyorum.
At abi tam ora. Ha. Üf.
Bir tane daha tüp var dur.
Atın hocam ben patlatayım. <laughs> Bizim dayı bile.
Öl lan. Öl lan. Öl lan.
Abi bıçak var 21 level. Alacak mısın?
Nerede hocam?
Burada, bu odada.
Fırlatırız hocam alalım. İnin. Ay şansıma sıçayım.
Oğlum bu adam itiyor. Nasıl benim bu kadar canım azalıyor? Ben anlamıyorum ki abi.
Diğerlerinin paralarını aldık mıydı hocam?
Ben aldım abi.
Aldıysan tamam.
Büyükte 1800 lira çıktı. Bir kapı daha açılıyor abi.
İyi vallahi bereket.
Bu ne ya? Ha burada içecek falan var, yiyeceksin.
Hocam burada büyük ayı var.
Halledeyim hemen.
Sen küçüğü hallet. Baltayı çektim ağzının ortasına. Bir tane de böyle. Bir tane de böyle. 500 vuruyor baltaya.
Paramparça ettik ha, paramparça.
Balta 500 vuruyor ya.
Şu kesen de çok iyi ya.
Ama dayanıklılığı bitmiyor.
Bir 25 level beyzbol sopası bulsam var ya.
Evet.
Üstten mi gittin? Yok. Ne patladı lan? Ölmüş ölmüş, sakin. Devam hocam. Abi solda patlayan patlayan patlayan.
Ananı sat. Çekil çekil çekil. Bıçak var bende.
At.
Diğerinin gelmesini bekledim. Bıçağım nerede? <laughs>
<laughs>
Ne haber lan?
Aa! Patlayan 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 kaç.
Cemolok'tan.
Öldüm ya. Abi ölme abi, yardım. Helal.
Kalkmadın mı?
Kalktım.
Kaldırdım ya.
Sen nasıl ölmedin de ben öldüm lan?
Ben de anlamadım. Adamla dalaşıyorduk biz.
Ben arkada öldüm anasını ya.
Buralara baktın mı hocam? Bir şey var mı?
Bilmiyorum ki. Boş.
Oğlum duvar varmış.
Ya boş yere niye yapmışlar anlamıyorum ki ya. Mama kanalizasyonları buradan geçiyor. <laughs> Etimesgut'un abi.
Zırhlı.
Aşağı gel abi. Aşağıda sanki bir sinematik girecek gibi. Bura kalabalık abi. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin oğlum? <clears throat>
Linçleriz oğlum biz adamı.
Hop! Tokatlarım.
Kafasını uçururuz hocam böylelikle.
Abi sen bıçak mı fırlattın birine?
Yo.
İyi, bıçak aldım bir yerden de.
Var mı hocam o odada bir şey?
Aa, tamir etme.
Allah razı olsun ya.
Vallahi ya. Oluşturdan ne oluşturabiliyor? Ağır İngiliz anahtarı, saçma. Geç. Bu ne? Sağlık kiti aldım. Adamın kolu yerde kalmış hocam. <clears throat>
Silahıma eklenti yaptım. Şok edici yaptım.
Hangi silah?
İkinciye. Acaba elektrikli mermi mi atıyor? <laughs>
Yatarken patlattım.
Dur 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 dur, gitme gitme gitme. Çekil.
Yine ölmek istemezdim. Tüp varmış.
Çamalı.
Tüpü ataydın keşke. Bu ne? Abi buna göre.
Hocam yine bu tarafta var bir şey.
Ya bu ne abi? Bu nasıl bir kanalizasyon? <clears throat>
Sandık var burada bir şey.
Açayım mı?
Ağır gürz var, alacaksın.
Yerim yok. <clears throat> Uçan tekmeyi koydum hocam.
Yeah, that hurt, huh?
Peki arka gitme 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 gitme.
Aa!
Bura ne? Aga bu ne bomboş. Geç. Yoha!
Eziyorum hocam kafasını.
Ez ez.
Her dakika silah kullanacak değiliz.
Aynen öyle. Ben çoğunu da eziyorum bu arada. İki kol kan kaybından gitti bu arada.
Burada bir şeyler var hocam. Burada yine tamir yeri var herhalde.
Bakayım. Evet. Şimşek modu, yüksek montaj, ora yapılabilir, şok edici mod. Geliştirmeden bir bakayım bir tamir etten. Şöyle bir tamir. Görev nere? Abi yine sıçan dayı var ya.
Dur hocam geleceğim. Bak şimdi ona ne yapacağım.
Tüp var, tüp var.
At hocam tüpü.
Atıyorum.
Gönder tüpü.
Attım.
Öldü herhalde bu sefer.
Öldü öldü. Patlattık hocam. Biz aşağı atladık da geri yukarı varmış. Para çıkmadı itten. Bura ne ya? Onu satayım, o ne? Adamın kafasını gördüm, sonra kellesi koptu önümde. Abi sağdan da bir yer gidiyor.
Bu haritayı tasarlayan mühendisin. <laughs>
Sağdan bir bakak istiyorsan.
Böyle kanalizasyon mu yapılır ya?
Ama gidemeyiz ha, çıkamayız.
Ya çık gidek buradan ya. Hocam Fanta var burada.
İçin hocam, benim canım full.
Ha, çıkışı bulduk hocam.
Ne saçma yermiş la böyle. <clears throat>
Hayda. Bir binanın altına, kanalizasyondan bir binaya geldik işte.
Bu nasıl bir...
Hey, we got more survivors. Hey, it's good to see
Abi bu beni
Hocam gel gel
some new
vurabilir.
gitme gitme.
faces. If you made it, maybe there's more survivors out.
Gel. Gel silahlarını bir tamir et.
Tamam. Ben de şey yapayım mı acaba? Ora.
Yap hocam.
Neyse.
İnsan mı lan bu?
İnsan da.
Sen dikkat et öldürmesin onu.
Her şey tamamı kanlı partiye hazır gibisin. Anana hazırım anana. Kapat çeneni. Abi üst kat var.
Ha, villaya taşınmışlar.
Do you hear him out there?
The mayor better know what he's doing.
Villayı temizleyeceğiz hocam.
You get in here.
Abi bu polisler ne yapıyor burada? Geleyim mi alt kata? Alt kata araştırırız.
Ben canımı fullledim. Dışarıyı temizleyip şey yapıyoruz. Gel gel, burada silah var, tabanca var.
What am I supposed to tell these people?
Güçsüz pala var 24 level.
Oo bak alırım bunu abi.
Zırh şey açabiliyorsan sen de açsana birinci seviye.
Açtım abi, egzotik kamış bıçak var. Sanki pala da çok iyi değil gibi gözüküyor ya.
Kaç vuruyor?
226. Değil mi? İyi değil gibi.
Yani idare eder.
Burada değil ya, iyi.
Bir saniye hocam, geliyorum.
Burada adam var mı satabileceğimiz?
Yok, önce dışarıyı temizlememiz lazım.
Tam değil.
Canını fulle.
Canım full benim.
Çantaları karıştır gidelim.
Çantaları karıştırdım.
Dışarıda Dışarı bayağı kalabalıktı, ben hatırlıyorum burayı.
Hadi abi o zaman. Üst kata mı çıkıyoruz?
Ee,
Bakalım hocam.
We can't sit in here forever.
Merhaba abi.
Everything's going to hell.
Ya siz merak etmeyin, bir iki tane
Burada konuşan dayı var.
Hepsini hallederiz.
Who in God's name are you?
Konuş hocam.
You're here to find food and medicine.
Ha he he.
That's all I have to say
He he.
Dışarıyı temizleyeceğiz şimdi. Burada safe bölge olacak.
Hadi bakayım.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
O lanet olası çocukların polis karakolunda söyledikleri.
Things go to shit.
<laughs> İşler güzele sarıyor.
It's every fuckwit for himself.
300 families.
300 aile. Şehirdeki en rezil durumdaki insanlar.
Flushest motherfuckers in the city.
Navniler gibi ellerindeki onlar oldukça lanet olası.
It's just like Norman's. As long as they got theirs, who gives a shit if the
Bu benim ya beyler.
Man, they're just playing for their own team.
Bu da abim.
And I think it's about time we did the same.
Zaten bunu görüyorsunuz.
What are you saying?
What you say bro?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
And the lifeguard? We promised to help.
Ya sus.
Oh, fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
Make the call.
Helal hocam, helal.
Ölüyorum ya. Çabuk o lanet olası telsizi kıçına sok.
Jin, are you there?
Tamam mı?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
Aa Cin. Ya benim avrat değil mi bu hatun ya?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Eğer kapalıysa ararız.
Wait, wait, what are you planning to do?
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here.
Bizim getirdiğimiz kamyon abi.
No one here is gonna help us.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
What's going on?
I promised I would get those people food and medicine, and I will, with or without your help.
Cin de çirkinleşmiş iyice ya.
We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
No one's going to make it if we don't help them. The girl is right.
What do you want to do, Jin? It's up to you.
I want to supply everyone. The resort, the church, the police station.
Them motherfuckers at the police station?
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves.
Hadi lan lanet olsun.
Then we'll find the voice from the radio. Agreed?
I'll be at the sewer exit. Over and out.
Hadi bakayım.
Gidip şurayı temizleyelim ya. Bunlar nedir böyle ya?
Yeah, just like Norman's.
Hazır mısın?
It's all about the money.
Geliyorum hocam.
Dayı adamı niye götünü kemiriyorsun lan?
Where's it, pass?
Yukarı yukarı hocam.
Ben bu binayı anlamadım. Yukarıdan mı iniliyor? Ne yapıyor?
I heard you talking to the mayor. I know where you can find what you need.
Yalaka hadi yalaka coş hadi.
Far from here is a market. The problem is it's overrun by one of the rascal
Abi açıyorum.
Dur hocam dur.
gangs. They'll kill you as quick as look at you. But I know a way through the sewer.
Hadi hadi. Aç bakayım bir ne var burada hocam.
Hocam hiçbir şey olmuş ki.
Yine ucu boka çıktı hocam. Adamlar erzak istiyorlar.
Aga biz bunların kölesi miyiz? Aç kapıyı Veysel Efendi.
I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do
Geç abi hızlı geç.
Tamam alkol getir diyor bana.
something. So,
Al sana alkol.
got any? Thanks.
Abi adam zombiyi kemirecek hala alkol peşinde. Senin namussuz.
On your way then.
Sana güvenip nasıl sırtımızı dayayacağız ben anlamıyorum.
Vallahi ya. Tamir etme yeri var abi istiyorsan.
Hocam yine mi kanalizasyona gireceğiz ya?
Ya yeter ya yeter.
Öf.
Hocam burada videoyu noktalayalım bence.
Ne var? Olur hocam.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılmanızı uyarabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.